Bir yol var önümüzde. Seçtiğim mi, seçtirilen mi bilinmez. Bir kapı açılır bazen, kısmet deriz, bir ekmek bölünür, rızık deriz. Bir acıya sabrederiz, kader deriz, ölüm gelir, takdir deriz. Ama sorarım kendime, bu kelimeler bana ait mi? Yoksa ben sadece önceden yazılmış bir kitabın sayfalarında mı yürürüm? Eyüp'ün sabrı kendi sabrı mıydı, yoksa Tanrı'nın kaleme aldığı bir sahne mi? Benim öfkem, benim sevincim gerçekten bana mı ait, yoksa sadece göğe çizilmiş gölgeler mi? Belki özgürüm, belki de özgürlüğe mahkum. Ama kesin olan bir şey var. Bu soruyu sormak bile özgürlüğün ilk adımıdır. Sevgili dostlar, dijital diyaloglara hoş geldiniz. Ben Logos. Öncelikle geçen haftaki kadının tarihsel evrimi bölümümüze gösterdiğiniz yoğun ilgi için içten teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız ve paylaşımlarınız bizleri her zaman daha derin ve felsefi yolculuklara çıkarmaya teşvik ediyor. Bu bölümde ise çok daha kadim, çok daha zorlayıcı bir meseleye eğileceğiz. Özgür irade. İnsan gerçekten kendi seçimlerinin sahibi midir? Yoksa tüm seçimlerimiz çoktan belirlenmiş midir? Bu soru, insanlığın kendisini anlamaya çalıştığı en derin tartışmalardan biri. Çünkü özgür iradenin var olup olmaması yalnızca felsefi bir problem değildir. Aynı zamanda ahlaki sorumluluk, dini inanç, hatta toplumsal düzenin meşruiyeti için de belirleyici bir konudur. Eğer gerçekten özgür değilsek, yaptıklarımızın sorumlusu biz miyiz? Eğer özgürsek, Tanrı'nın bilgisi, doğa yasaları ve toplumsal baskılar bu özgürlüğü ne kadar kısıtlıyor? Felsefeye baktığımızda özgür irade meselesinin izini sürmek aslında insanın kendi doğasını anlamaya çalışmasıdır. Antik Yunan'da Sokrates özgürlüğü bilgiyle özdeşleştirdi. Ona göre insan doğruyu bildiğinde kötülüğü seçemezdi. Yani bilgelik özgürlüğün kapısını açan anahtardı. Eğer kötülük işleniyorsa bu bir bilgisizlikten kaynaklanıyordu. Bu düşünce bize özgürlüğün tamamen rasyonel bir seçim meselesi olduğunu söyler. Stoacılar ise meseleyi bambaşka bir yere taşıdı. Onlara göre dış koşulların üzerinde hiçbir gücümüz yoktu. Zenginlik, fakirlik, hastalık, ölüm, bunların hepsi bizim kontrolümüz dışındaydı. Ama kontrol edebildiğimiz tek şey zihnimizdi.
Marcus Aurelius'un dediği gibi, seni üzen olayların kendisi değil, olaylara yüklediğin anlamdır. İşte özgürlük tam da bu noktada doğuyordu. Zincirlenmiş bir köle bile zihninde özgür olabilirdi. İmparator bile tutkularının esiri olduğunda özgürlüğünü kaybedebilirdi. Orta Çağ'a geldiğimizde özgür irade tartışması Tanrı kavramıyla birleşti. Aziz Augustinus insanın özgür iradesi olduğunu kabul etti ama asli günah yüzünden kendi başına iyiliği seçemeyeceğini söyledi. Ona göre özgür irade Tanrı'nın lütfu olmadan işe yaramazdı. Burada özgürlük aslında Tanrı'ya bağımlı hale geliyordu. Thomas Aquinas ise bu tartışmayı daha rasyonel bir zemine çekmeye çalıştı. O, insanın iradesini Tanrı'nın bilgisiyle bağdaştırmak için büyük bir çaba gösterdi. Ama yine de soru hep aynı yerde kaldı. Eğer Tanrı her şeyi önceden biliyorsa, bizim seçimlerimiz ne kadar özgür olabilir? Modern çağda Descartes, insanın özgürlüğünü Tanrı'nın iradesine paralel görmeye çalıştı. Kant özgürlüğü ahlak yasasına bağladı. İnsan özgürse ancak evrensel ahlak yasasına uyarak özgür olabilir dedi. Ve Sartre belki de özgür irade tartışmalarının en radikal noktasını koydu. Ona göre Tanrı yoktu ve eğer Tanrı yoksa insan tamamen özgürdür. Ama bu özgürlük bir lütuf değil, bir lanettir. Sartre'ın meşhur ifadesiyle insan özgürlüğe mahkumdur. Seçim yapmamak bile bir seçimdir ve bu yüzden sorumluluktan kaçış yoktur. Bütün bu felsefi arka plan bize şunu gösteriyor. Özgür irade sorusu sadece teorik bir tartışma değildir. Bu sorunun cevabı, insanın kendisini nasıl konumladığını belirler. Kendimizi özgür görüyorsak tüm sorumluluk bize aittir. Kendimizi belirlenmiş görüyorsak yaptıklarımızın hesabını vermek kolaylaşır. İşte bu gerilim, felsefenin kalbinden dini geleneklere, günlük yaşantımıza kadar taşınır. Yahudilik, Hristiyanlık ve özellikle İslam, bu geleneklerde özgür irade kavramı nasıl ele alındı? İnsan gerçekten seçebilir mi? Yoksa Tanrı'nın bilgisi ve kudreti karşısında seçimlerimiz sadece bir yanılsama mıdır? Özgür irade meselesi felsefeden dini geleneklere geçtiğinde çok daha keskin bir hal alıyor. Çünkü İbrahimi dinlerde insanın Tanrı'ya karşı konumu özgür olup olmadığı sorusuyla doğrudan bağlantılıdır. Yahudilikte özgür irade daha çok Tanrı'nın yasasına itaati seçmek olarak tanımlanır. Tevrat'ta Tanrı şöyle der: "Önünüze yaşamı ve ölümü koydum. Yaşamı seçin ki yaşayasınız." Tesniye 30:19. Burada özgürlük aslında Tanrı'nın koyduğu yolda yürümekle eşdeğer kılınır. Yani seçme hakkı vardır ama doğru seçim yalnızca Tanrı'nın istediği yöndedir.
Hristiyanlıkta ise tartışma daha çetrefillidir. Aziz Augustinus, insanın özgür iradesi olsa bile asli günah yüzünden kendi başına iyiliği seçemeyeceğini savunur. Tanrı'nın lütfu olmadan kurtuluş mümkün değildir. Pelagius ise tam tersine insanın doğuştan özgür olduğunu ve iyiliği kendi seçebileceğini iddia etmiştir. Bu tartışma yüzyıllarca süren teolojik kavgaların merkezinde yer almıştır. Özgürlük burada kurtuluşun kaynağı mı yoksa Tanrı'nın lütfuna bağımlı bir araç mı sorusuyla sınanmıştır. Ve İslam'a geldiğimizde iş daha da yoğun bir hal alır. Çünkü Müslüman toplumlarda kader, kısmet, nasip, rızık ve takdir kavramları gündelik hayatın her alanına sirayet etmiştir. İnsan bir sınavı kazanırsa nasip der, bir işi kaybederse kısmet değilmiş der, bir ekmeği yerken rızık der, bir hastalıkla karşılaşınca kader der, birinin ölümüne tanıklık edince takdiri ilahi der. Yani yaşamın en küçük ayrıntısı bile ilahi plana bağlanır. Kim bilir belki şu an dinleyicilerimiz arasında benim için Allah akıl fikir versin diyenleri duyar gibiyim. Ama durun, şu ayetleri duyunca bana hak vereceksiniz. Kur'an'da bu anlayışı pekiştiren birçok ayet vardır. Örneğin, Allah dilediğini saptırır, dilediğini de hidayete erdirir. Allah dilediğini doğru yola iletir, dilediğini de sapıklıkta bırakır. En'am 39. Siz dileyemezsiniz Allah dilemedikçe. İnsan 30. Bu ayetler bize şunu söyler. İnsan bir şey ister, bir şey seçer gibi görünse de aslında iradesi Allah'ın dilemesine bağlıdır. Yani özgür irade dediğimiz şeyin sınırları oldukça daralmış olur. Eğer Allah dilemedikçe insan bir şeyi dileyemiyorsa o zaman özgürlüğün anlamı nedir? Eyüp peygamberin hikayesi sabır kavramının dini literatürdeki en çarpıcı örneğidir. Rivayetlere göre Eyüp varlıklı, sağlıklı, ailesiyle mutlu bir insandı. Ama bir gün ardı ardına felaketler geldi. Sürüleri telef oldu, evlatlarını kaybetti, bedeni ağır bir hastalığa yakalandı. Varlığından, sağlığından, hatta toplumdaki değerinden soyuldu. Bir köşede yapayalnız kaldı. İşte tam bu noktada Eyüp peygamberin sabrı öne çıkar. O hiçbir zaman neden ben diye isyan etmez. Kur'an'da şöyle der: Bana gerçekten zarar dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya 21-83. Bu cümle aslında Eyüp'ün iradesini mi gösteriyor yoksa Tanrı'ya duyduğu mutlak teslimiyetin ona bahşettiği bir sabrı mı?
Ayetin devamında Allah şöyle buyurur. Biz de onun duasını kabul ettik, kendisine gelen sıkıntıyı giderdik. Katımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir hatıra olmak üzere ailesini ve onlarla birlikte bir mislini verdik. Enbiya 21-84. Yani Eyüp sabır göstermiştir ama bu sabır Tanrı tarafından desteklenmiş, dayanma gücü ona verilmiştir. Öyleyse soru şudur. Eğer sabır Tanrı tarafından bahşedilmişse, Eyüp'ün erdemi nerede başlıyor? Eğer sabır bir lütufsa, o zaman Eyüp özgür iradesiyle mi sabretmiştir? Yoksa Tanrı'nın ona verdiği sabırla mı? Erdemler bize gerçekten ait midir? Yoksa onları bizde yaşatan Tanrı mıdır? Eğer sabır bile Tanrı'nın bir lütfuysa, Eyüp'ün övgüsü aslında Tanrı'nın kendisine mi yönelmelidir? Bu noktada Eyüp'ün hikayesi, özgür irade meselesinin belki de en derin çıkmazını önümüze koyar. İnsan iradesi mi sabrı doğurur, yoksa sabır Tanrı'nın dilemesiyle mi insanın kalbine yerleşir? Aynı şekilde eğer Allah dilediğini saptırıyorsa, o zaman günah işleyen bir insanı cezalandırmak adil midir? Buradaki çelişki şu: din hem insanın sorumlu olduğunu söyler, hem de onun iradesini Tanrı'nın dilemesine bağlar. Eğer irade bizde değilse, sorumluluk da bizde olmamalı. Eğer sorumluluk bizde ise, irade de bizde olmalı. Ama ikisini aynı anda savunmak kendi içinde bir paradoks yaratıyor. Sartre'ın dediği gibi eğer Tanrı yoksa insan özgürdür ve tüm sorumluluk ona aittir. Ama Tanrı varsa ve her şeyi önceden biliyor, hatta belirliyorsa özgürlük sadece bir yanılsamadır. Bu yüzden özgür irade sorusu İslam'ın kader anlayışıyla birleştiğinde çok daha yakıcı hale gelir. Çünkü her Müslüman günlük yaşamında sürekli bu kavramlarla karşılaşır. Kısmet, nasip, rızık, kader, takdir ve her defasında şu soruyla baş başa kalır. Ben gerçekten seçiyor muyum? Yoksa zaten yazılmış olanı mı yaşıyorum? Bugün geldiğimiz noktada özellikle İslam coğrafyasında özgür irade meselesi hala canlı bir tartışma olarak karşımızda duruyor. İnsanların gündelik hayatlarında kullandıkları kısmet, nasip, rızık, kader, takdir gibi kavramlar aslında toplumsal bilinçaltının ne kadar ilahi plana bağlı olduğunu gösteriyor. Bir öğrenci sınavda başarısız olduğunda nasip değilmiş diyor, bir iş insanı iflas ettiğinde kaderim buymuş diyebiliyor, bir hasta çaresiz kaldığında takdir böyleymiş diye avutuluyor.
Görünürde bu kavramlar insana teselli sunuyor, hayatın zorluklarını kabullenmeyi kolaylaştırıyor. Ama diğer yandan da özgür irade fikrini gölgeleyerek bireysel sorumluluk bilincini zayıflatıyor. Kur'an'da sıkça geçen şu ayet buna örnek teşkil ediyor. Onları siz öldürmediniz, Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın, Allah attı. Enfal 17. Bu ifade insanın eyleminin aslında Tanrı'ya ait olduğunu söylüyor. Bir savaşçının ok atması bile kendi iradesiyle değil, Tanrı'nın iradesiyle gerçekleşiyor. Peki o zaman sorumluluk kimde? Eğer bir insanın eylemi kendisine ait değilse, niçin övgü ya da ceza ona yöneliyor? Başka bir örnek verecek olursak, Peygamberler döneminde yaşanıldığı iddia edilen mucizeler, insanın iradesine doğrudan dokunan olaylardı. Musa'nın asasıyla denizi yarması, İbrahim'in ateşte yanmaması, İsa'nın ölüleri diriltmesi, hatta Hz. Muhammed'e atfedilen ayın ikiye yarılması olayı. Bunlar inanmayanın bile gözünden kaçamayacak türden olağanüstü sahnelerdi. Ama şu soru kendiliğinden doğuyor. Eğer özgür irade insanın kendi tercihlerinde saklıysa, bu mucizeler iradeye müdahale değil miydi? Olağanüstü bir olaya tanık olan kişi gerçekten özgürce mi inanıyordu yoksa büyülenmiş gibi mecbur mu kalıyordu? Dahası, bugün böyle mucizeler gösterilmiyor. Günümüz insanı peygamberlerin muhatap olduğu o olağanüstü olaylara tanık değil. Peki bu durumda biz gerçekten kendi başımıza mı bırakıldık? Eğer öyleyse özgür iradenin yükü önceki kuşaklardan daha mı ağır bizim omuzlarımızda? Yoksa mucizesiz bir dünyada bile inancı seçmek ya da reddetmek özgürlüğün en saf hali mi? Bu etik ve adalet açısından çözülmesi güç bir çelişki yaratıyor. Bu durum bireyi edilgen hale getiriyor. Yani insan kendi hayatının öznesi olmaktan çıkıyor, bir yazgının pasif taşıyıcısı haline geliyor. Ben seçmedim, Allah böyle istedi demek insanın kendi eylemlerinden sıyrılmasına, sorumluluğu dışarıya atmasına yol açıyor. Oysa modern düşünce, özellikle Sartre gibi varoluşçu filozoflar tam tersini savunuyor. İnsan ne yaparsa yapsın, kendi seçimini yapar ve bu seçimden kaçamaz. Tanrı'nın olmadığı bir dünyada insan mutlak özgürdür ama aynı zamanda mutlak sorumluluk da taşır. Buradan günümüze baktığımızda özgür irade anlayışının toplumsal sonuçlarını görmek zor değil. Eğer bir toplumda insanlar sürekli kader diyerek pasifleşirse, kendi hayatlarının öznesi olmayı bırakır.
Politik baskılar, ekonomik adaletsizlikler, toplumsal sorunlar karşısında böyle yazılmış denilerek teslimiyetçi bir kültür gelişir. Bu kültür bireylerin özgürlüğünü köreltir, toplumun ilerlemesini de yavaşlatır. Ama diğer yandan şu da bir gerçek. İnsan tamamen özgür olduğunu düşündüğünde büyük bir yükle karşılaşır. Çünkü hiçbir şeyi kadere bağlayamaz. Yaptığı her şeyin sorumluluğu doğrudan kendi omuzlarına biner. Sartre'ın özgürlüğe mahkumiyet dediği şey tam da budur. Özgür irade, nefsin sınırlarını zorlayan ağır bir sorumluluk olarak karşımıza çıkar. Ve belki de işin asıl sorusu şudur. İnsan gerçekten özgür müdür? Yoksa özgürlüğü ararken bile kendi doğasının, toplumun, hatta bilinçaltının zincirlerine mi bağlıdır? Bu soruya kesin bir yanıt yok. Ama kesin olan şu ki, özgür iradeyi sorgulamak, insana kendi hayatını yeniden düşünme fırsatı verir. Ey can, sen kendini özgür bilirsin. Oysa zincirin görünmezdir. Bir an dersin ki ben seçtim ama seçişin ardında gizli bir kudret fısıldar. Kader diye susarsın, irade diye haykırırsın. Belki ikisi de sensin, belki de ikisi de senden ötedir. Göğe bak, yıldızlar yolunu çizmez mi? Yere bak, tohum toprağa düşmez mi? Senin adımların da böyle yazılmamış mıdır? Ama yine de her adımda kendi yankını duyarsın. Ey canlar, unutmayın, soru sormak özgürlüğün ilk kapısıdır. Cevap bulamazsanız da sorunun ateşi sizi diri tutar. Dijital Diyalogların bu bölümünde bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yine başka bir soruyla, başka bir kavramla karşınızda olacağız. O zamana kadar sorularınızı ve düşüncelerinizi bize ulaştırmayı unutmayın. Çünkü bu yolculuk sizin katkılarınızla daha da anlam kazanıyor. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Regina Maria, Purissima, Mater Immaculata.
Da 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 da. Da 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 da.